Bursa'mızın termal kenti olduğunu tekrar gündeme getirdik ve 50 tesisimize şu ana kadar termal tesisi dönüştürdük. Bursa'nın sahil şehri olduğunu tekrar hatırlattık ve bu konuda 50 bin ölçekli planlarımızı da onaylattık. Tüm noktalarda çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Yine çevre yatırımları, temiz bir çevre, temiz dereler ve Gemlik Körfezimizin temizliği için bir yılda yaptığımız yatırım 400 milyon lira aşıyor. Evet, Sayın Cumhurbaşkanım, değerli davetler, bugünkü konumuz spor ve spor kenti Bursa olma konusunda da çalışmalarımızı hızla sürdürüyoruz. Bizden önce gerçekleşen Büyükşehir'in yaptığı 19 tesisin yanında bizim gerçekleştirdiğimiz 224 tesisle Bursa'da spor kulübü sayısını %50 arttırdık. Sporcu sayısını da 3 katına çıkarttık. Ve bunun yanında Bursa'mız yapılan çalışmalarla her alanda örnek oldu. Kent ekonomisine katkı ve kentlerin gelişimi konusunda en hızlı gelişen dünyanın 4. kenti oldu. Yine yaşam kalitesinde 28. 30. sıralarda olan Bursa'mız şu anda Türkiye'de 1. sıraya yükseldi. Evet, bizim işimiz eserler kazandırmak. İşte 136 yıl sonra kazandırdığımız belediye binamız gibi. Bunun yanında kazandırdığımız Türkiye'de ilk en geniş kapsamlı bilim merkezi gibi. Şimdi de burada bu stadyumu da kazandırmak bizlere nasip oldu. Evet, Büyükşehir Stadımız, bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz Büyükşehir Stadımız sizin talimatınızla birlikte yola çıkıldı. 7 Şubat 2009'da sizin ve bize verdiğiniz talimatla bu çalışmaları başlattık. Ve 6 proje sunduk. Bu proje halkımız tarafından onay gördü. Proje çiziminde tüm dünyayı taradık. Tüm güzellikleri buraya taşıdık. Özenerek çatısını Almanya'nın en son, en kaliteli, en modern çatılarını buraya inşaatını gerçekleştirdik. Tribünler, saha drenajları, iç mekanlar, çevre yolları, köprüler ve önündeki metro istasyonu ile birlikte gerçekten güzel bir lokasyon oldu. Ve sizin önerinizle birlikte eski stadında yerini inşallah meydan olarak gerçekleştirmiş olacağız.